Akıl baliğ olmadan önce ölen çocuklarımızın durumu acaba nedir? Bir evlat, anne babanın kalbinde atan bir sevda, bir ciğerpare ve bir gün hiç beklemediğiniz bir anda bu emaneti Rabbine teslim edersin. Peygamberimiz sana şu müjdeyi veriyor. Bir kulun çocuğu öldüğünde Allah meleklerine sorar. Kulumun gönül meyvasını mı kopardınız? Melekler evet ya Rab derler. Allah Celle Celaluhu peki kulum ne dedi diye sorar. Melekler sana hamd etti. İnna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Bunun üzerine Rabbimiz şöyle buyurur. Kulum için cennette bir köşk yapın ve adını Hamd Evi koyun. Sevdiğini kaybeden bir insan bu imtihana sabreder. Kötü söz yerine yalnız Allah'ı yüceltirse işte o kulun sabrı Allah katında büyük bir mükafata dönüşür. O kaybettiğiniz evlat size ahirette rahmet ve mağfiret vesilesi olur ve Allah sizi cennetine koyar. Cennette ise size adını Hamd Evi diye söylemiş olduğumuz o kıymetli sarayı lütfeder, ikram eder. Unutma, o gün bu dünyada kaybettiğin evladına muhakkak kavuşacaksın. Allah'a emanet ol, hayırlı günler.